Gelin Bay İyi ile tanışalım.
Meet Mister Nice Guy.
Siz kendinizin iyi olduğunu mu sanıyorsunuz?
You think you're nice?
Bu adam gerçekten çok çok iyi.
This guy is really nice. Well, I try to do what's right.
E işte idare ediyorum.
He's so nice that if good people get to heaven, he'll be the first in line.
Bu adam o kadar iyi ki cennete gidecek biri varsa o ilk sıradadır.
Aa, abartmayın.
So, Mister Nice Guy, have you kept the Ten Commandments?
Peki Bay İyi, siz on emri yerine getiriyor musunuz?
Oldukça.
Pretty much.
On emre şöyle bir bakıp ne kadar iyi bir insan olduğunuzu ölçelim ister misiniz?
Tamam.
İşte emirlerden biri. Yalan söylemeyeceksin. Bay İyi, siz hiç yalan söylediniz mi?
Well, <laughs> yeah.
Evet, kim söylemez ki?
Who hasn't? What do you call somebody who tells lies?
Yalan söyleyen birine ne denir?
Yalancı.
All right. How about another commandment?
Gelin bir başka emre bakalım.
You shall not steal.
Çalmayacaksın.
Have you ever stolen anything, even once?
Hayatınız boyunca hiçbir şey çaldığınız oldu mu?
Hayır.
Nope. But you just told me you're a liar.
Ama demin yalancı olduğunuzu söylemiştiniz.
Ee, Küçükken birkaç kez şeker çalmıştım.
Well, I, I did steal some candy once when I was a kid.
Birisi bir şey çalarsa ona ne denir?
Hırsız.
Şimdi başka bir emre bakalım. Zina etmeyeceksin.
İşte bu konuda eminim. Eşimi hiç aldatmadım ben.
Hi, handsome.
Oh, baby! <clears throat> Jesus said, if you even look at a woman with lust, you've already committed adultery with her in your heart.
İsa Mesih diyor ki, eğer bir kadına şehvetle bakarsan, o kişiyle kalbinde zina etmiş olursun.
Oh, uh, right.
Hmm, evet haklısınız.
İşte bir emir daha. Tanrı'nın adını boş yere ağzına almayacaksın. Tanrı'nın adını hiç bela okumak için kullandınız mı?
Allah versin be.
İşte bu yaptığınız Bay İyi bir günahtır. Tanrı size bir yaşam, bir nefes ve sahip olduğunuz her şeyi vermişken, siz onun ismini kirlettiniz.
God gave you life and breath and everything you have, and you dragged his name through the dirt. So, by your own admission, you're a liar, a thief, a blasphemer, and an adulterer at heart.
Yani kendiniz de kabul ediyorsunuz ki bir yalancı, bir hırsız, bir küfürbaz ve bir zinacısınız. Bu saydıklarımız on emrin sadece dört tanesiydi.
And that's just four of the Ten Commandments.
Ama ben mükemmel değilim ki.
Okay, okay, so I'm not perfect. Well, actually, it's worse than that.
Aslında durumunuz bundan çok daha kötü. Düşünün ki beyninize bir çip yerleştirilmiş olsun, bir hafta boyunca bütün gizli düşüncelerinizi kaydetmiş olsun.
Suppose we could put a chip in your brain that would record all your private thoughts for an entire week, and then play those thoughts on a giant movie screen for all your friends and family to see.
Dev bir ekranda bu gizli düşüncelerinizin kayıtlarının arkadaşlarınıza izletildiğini düşünelim.
Çok utanç verici olurdu bu.
That would be embarrassing.
Evet, biliyorum.
Yeah, I know. The Bible says God knows everything, even the secret thoughts of your heart.
İncil der ki Tanrı her şeyi bilir. Kalbinizin gizli kalmış düşüncelerini bile bilir.
Well,
Ama bazı insanlarla karşılaştırılınca ben yine de çok günahsız gözüküyorum.
compared to some people, I'm a saint. Yeah, that's true, but the standard is God's law, not other people.
Evet, olabilir ama standartları Tanrı'nın yasası belirler, başka insanlar değil. Bunun yanında eğer gün boyunca beş günah işlediğinizi düşünürsek, bir sene boyunca bu toplam bin sekiz yüz yirmi beş günah eder.
Besides, even if you sin just five times a day, in one year, that's one thousand eight hundred twenty-five sins. And if you live to be seventy years old, you'll have broken God's law over one hundred twenty-seven thousand times.
Ve eğer yetmiş sene yaşadığınız düşünülürse Tanrı'nın yasasını tamı tamına kaç kez bozduğunuzu biliyor musunuz? Tam yüz yirmi yedi bin kez. Her günahınız için cevap vermek zorunda kalacağınız bir kıyamet günü olduğunu da biliyor musunuz?
You'll have to answer for every sin on Judgment Day, when the Bible says each of us will give an account of himself to God.
İncil der ki her kişi kendi günahlarından ötürü yargılanacak.
Ama Tanrı beni bağışlayacak. Yanlış mı?
Hmm, peki bu durumu da inceleyelim.
Well, let's try that court.
E, Hey, biliyorum ki yasayı ihlal ettim ama şimdi iyi bir insanım ben. E, Hadi cezamı iptal edin ya.
Only a corrupt judge would buy that.
Yalnızca görevini kötüye kullanan bir yargıç buna inanır.
A good judge would say, Justice demands that you pay for your crimes.
İyi bir yargıçsa şunu der: Yasalara göre suçunuzun cezasını çekmelisiniz.
God's not a corrupt judge.
Tanrı kötü bir yargıç değildir. Adaleti sağlayan kutsal bir yargıçtır.
He's a holy, righteous judge. He hates sin.
Günahtansa nefret eder. İsa Mesih bizi uyarıyor.
Jesus warned that on Judgment Day, everyone who had sinned against God would justly end up in a terrible place called hell, and there will be no escape for all eternity.
Kıyamet günü Tanrı'ya karşı suç işleyenler yargılandıktan sonra cehennem adı verilen berbat bir yere gönderilecekler. Ve sonsuzluk boyunca da oradan çıkış yok.
<clears throat> Peki o zaman cennete kim gidecek?
Well, then, how can anybody get to heaven? There's only one way.
Yalnızca tek bir çözüm var.
God loved the world so much that he sent his son Jesus to live a perfect life.
Tanrı dünyayı o kadar sevdi ki biricik oğlunu kusursuz bir yaşam yaşaması için gönderdi.
He never sinned, not even once.
Bir kez bile günaha düşmedi. İsa Mesih günahsız olduğu için biz günahkarların cezasını üzerine yüklenmeyi kabul etti.
Then Jesus offered to take the punishment for guilty sinners. He was whipped and beaten and nailed to a cross and died so that justice could be served and sinners could go free.
Kamçılandı ve dövüldü. Çarmıha gerildi ve öldürüldü. Böylece günahımızın cezasını çekti. Ve günahkarlar bağışlanmış oldu. Daha sonra İsa Mesih mezarında dirilerek ölümü de yenmiş oldu.
Then Jesus rose from the grave and defeated death.
Biz sonsuz yaşamı kendi çabalarımızla kazanamayız.
You can't earn eternal life. It's God's gift to everyone who will humble themselves and come to Jesus.
Sonsuz yaşam Tanrı'nın armağanıdır. Gururu bırakıp İsa Mesih'e gelenler Tanrı tarafından bağışlanacaktır.
He'll forgive you, wash you clean, and give you a new heart with new desires.
Tanrı sizi temizler ve yeni bir yürek verir. Yeni arzulara sahip yeni bir yürek. İncil der ki, İsa Mesih'e iman edenler yeni bir yaratık olacaklar.
The Bible says if anyone is in Christ, he is a new creation.
Kendi bencil tutkularınızla yaşamayı bırakıp günahlarınızdan dönerek İsa'ya gelin.
So stop living for yourself. Turn from your sins and come to Jesus. Then read your Bible and obey it.
Kutsal kitabı okuyun ve onu takip edin. Kendinizi geliştireceğiniz bir kiliseye mensup olun.
Find a good church to help you grow, and then go out and tell other people the good news.
Sonra tek yapacağınız diğer insanlara da kurtuluş planını anlatmaktır.